Albert Einstein. Bu ismi duyunca aklınıza hemen dahi kelimesi geliyor, değil mi? Zekanın adeta vücut bulmuş hali. Peki size bu dahinin aslında okulu bıraktığını, otoriteyle sürekli kavga ettiğini ve en büyük buluşlarını sıkıcı bir memuriyet işi yaparken ortaya çıkardığını söylesem ne dersiniz? Gelin şimdi o meşhur denklemlerin ve darmadağınık saçların arkasındaki gerçek Albert Einstein'ı hep birlikte tanıyalım.
İşte Einstein'ın belki de en ünlü, en kışkırtıcı sözü. Tanrı zar atmaz. Bu tek cümle aslında onun evrene bakışını özetliyor. Ona göre evren, tesadüflere, şansa yer olmayan, bir saat gibi tıkır tıkır işleyen kusursuz bir makineydi. Her şeyin bir nedeni ve bir sonucu olmalıydı. Rastgeleliğe yer yoktu. Sadece aklıyla evreni yeniden yazan bir bilim insanı mı, yoksa çok daha fazlası mı? Çünkü bu ikonik sözlerin arkasında alıştığımız kalıplara hiç uymayan, oldukça kompleks ve sürprizlerle dolu bir karakter var. O yüzden hazırsanız şu bildiğimiz Einstein efsanesini biraz sarsarak işe başlayalım. Hani hepimizin kafasında bir doğuştan dahi imajı vardır ya, işte onu bir kenara bırakalım. Çünkü Einstein'ın gençliği her sınavdan tam not alan, öğretmenlerin gözdesi bir öğrencinin hikayesi değil. Tam tersine kuralları sürekli sorgulayan, sisteme baş kaldıran ve kendi yolunu bulmak için çırpınan bir gencin hikayesi.
Şu zaman çizelgesine bir baksanıza, on beş yaşında okulu terk ediyor. on yedi yaşında ben Alman vatandaşı olmak istemiyorum diyor ve beş yıl boyunca vatansız geziyor. Üniversiteden mezun oluyor ama kimse ona akademide iş vermiyor. Sonunda ne mi yapıyor? Gidip bir patent ofisinde memur oluyor. Yani bir dahinin kariyer başlangıcı için pek de parlak bir tablo değil, öyle değil mi?
İşte beklentiyle gerçeklik arasındaki fark tam olarak bu. Herkes onu süper zeki, mükemmel bir öğrenci sanırken o aslında derslere girmeyen, otoriter öğretmenleriyle sürekli papaz olan, isyankar tavırlarıyla profesörlerini çileden çıkaran biriydi. Zaten bu yüzden mezun olduktan sonra üniversitede kendine yer bulamadı. Ama belki de iyi ki böyle oldu, çünkü otoriteye karşı bu asi duruşu yıllar sonra bilimdeki en büyük otoriteye, yani Newton'a meydan okumasının da fitilini ateşleyecekti.
Ve işte o sıkıcı patent ofisinde kimsenin haberi yokken tarih değişmek üzereydi. Einstein başkalarının icatlarını incelerken kendi zihninde evreni baştan tasarlıyordu. Ve takvimler bin dokuz yüz beşi gösterdiğinde bilim dünyasında Annus Mirabilis, yani mucize yıl olarak bilinen o an geldi çattı.
Bir düşünün, yalnızca bir yıl, sadece tek bir yıl içinde yirmi altı yaşında adı sanı duyulmamış bir patent memuru, fiziğin bütün temel direklerini yerinden oynatan tam dört tane makale yayınlıyor. Bu, bilim tarihinde daha önce hiç görülmemiş, akıl almaz bir yaratıcılık patlamasıydı.
Peki neydi bu makaleler? Biriyle kuantum teorisinin kapısını araladı ki bu ona yıllar sonra Nobel ödülünü getirecekti. Diğeriyle atomların varlığını matematiksel olarak kanıtladı. Bir başkasıyla uzay ve zaman hakkındaki binlerce yıllık tüm fikirlerimizi çöp etti. Ve sonuncusuyla da maddeyle enerjinin aslında aynı şeyin farklı yüzleri olduğunu gösteren o meşhur denklemi E eşittir mc kareyi dünyaya hediye etti. Ve bunların hepsi bir memurun mesai saatleri dışında yaptığı zihin egzersizlerinden doğdu. İnanılmaz.
bin dokuz yüz beşteki bu inanılmaz çıkışın ardından Einstein duracak gibi değildi. Şimdi gözünü çok daha büyük bir şeye dikmişti. Isaac Newton'dan beri fiziğin temeli kabul edilen kütle çekim yasasını yeniden yazmak. Bu, on yıl sürecek zorlu bir zihinsel maratonun sadece başlangıcıydı. Ve işte karşınızda Einstein'ın başyapıtı, genel görelilik. Bu teoriye göre kütle çekimi dediğimiz şey gizemli bir kuvvet falan değildi. Şöyle hayal edin. Uzay zamanı gergin bir lastik çarşaf gibi düşünün. Şimdi bu çarşafın ortasına ağır bir bowling topu koyun. Ne olur? Çarşaf bükülür, değil mi? İşte güneş gibi büyük kütleli cisimlerin yaptığı tam olarak bu. Peki gezegenler ne yapıyor? Onlar da o bükülmüş çarşafın üzerinde yuvarlanan misketler gibi. Aslında düz gitmeye çalışırken o eğriyi takip etmek zorunda kalıyorlar. Kütle çekimi dediğimiz şey işte bu bükülmenin ta kendisiydi. Bu fikir Newton'dan beri gelen bütün anlayışı temelden sarsan bir devrimdi.
İyi de bu kadar radikal bir teori nasıl kanıtlanacaktı? Hikayesi tam bir bilimsel gerilim filmi gibi. Einstein dedi ki, eğer teorim doğruysa Güneş'in devasa kütlesi arkasındaki uzak yıldızlardan gelen ışığı bile bükmeli. Bu çılgın iddiayı test etmek için mükemmel bir fırsat vardı. bin dokuz yüz on dokuzdaki tam güneş tutulması. İngiliz gökbilimci Sir Arthur Eddington yola çıktı, gözlemlerini yaptı ve sonuçlar geldiğinde bingo, yıldızların ışığı tam da Einstein'ın hesapladığı gibi bükülmüştü. Bu haber dünyaya yayıldığı an Albert Einstein bir gecede gezegenin en ünlü insanı haline geldi. Ama Einstein'ı sadece denklemlerden ve teorilerden ibaret sanmak ona yapılacak en büyük haksızlık olurdu. Çünkü onun tutkuları, vicdanı ve inançları fizik dünyasının çok ama çok ötesine uzanıyordu. O, yaşadığı dünyanın sorunlarına kafa yoran gerçek bir aktivist, bir hümanistti. Şöyle bir bakın. Bir yanda Nazi Almanyası'nın atom bombası yapma tehlikesine karşı Amerikan başkanını uyarıyor. Ama sonra o bombanın Hiroşima'da yarattığı dehşeti görünce hayatının geri kalanını nükleer silahların en büyük karşıtı olarak geçiriyor. Sosyalizmi savunuyor, kapitalizmi sert bir dille eleştiriyor. Ve evet, Atatürk'e bir mektup yazıp Nazi zulmünden kaçan bilim insanları için Türkiye'den sığınma istiyor. Yani o, Fil Dişi Kulesi'nde yaşayan bir bilim insanı değildi.
İşte bu da Neden Sosyalizm başlıklı makalesinden bir cümle. Bireylerin sakatlanması. Çok çarpıcı bir ifade değil mi?
Ona göre sistem, insanları sürekli birbiriyle yarışmaya, daha bencil olmaya itiyor ve bu da bireyin ruhunu, karakterini sakatlıyordu. Eleştirisi bu kadar derindi. Geldik Einstein'ın hayatının son bölümüne. Bu bölüm hem tamamlayamadığı büyük bir bilimsel arayışla hem de ölümünden sonra ortaya çıkan inanılmaz tuhaf bir mirasla dolu. Evreni anlama çabası son nefesine kadar sürdü ama bazı gizemler ondan sonra da devam etti. Kuantum mekaniği, Einstein'ın hem yaratılmasına yardım ettiği hem de bir türlü barışamadığı çocuğu gibiydi. Evrenin en temel seviyede rastgele ve belirsiz olduğu fikrini asla kabullenemedi. İşte o meşhur "Tanrı zar atmaz" sözü bu kavgadan doğdu. Karşısındaysa evrenin doğası bu, kabullen diyen Niels Bohr vardı. Fiziğin bu iki devi yıllarca tartıştı ve yapılan deneyler çoğu zaman Bohr'u haklı çıkardı. Ama Einstein ölünceye dek her şeyin altında yatan daha derin, daha öngörülebilir bir teori aramaktan vazgeçmedi.
Bu soru kulağa biraz garip gelebilir. Ama Einstein'ın hikayesindeki son ve en tuhaf dönemece bizi tam da bu soru getiriyor. Çünkü onun mirası sadece fikirlerinden ve denklemlerinden ibaret kalmadı.
Evet, yanlış duymadınız. Bu inanılmaz ama yüzde yüz gerçek bir hikaye. Einstein öldüğünde otopsisini yapan patolog Thomas Harvey, ailesinden gizlice onun beynini çaldı. Amacı neydi? Dehasının sırrının beyninin fiziksel yapısında saklı olduğuna inanıyordu. Ve o beyni onlarca yıl boyunca bir kavanozun içinde sakladı, oradan oraya gezdirdi. Bu, Einstein'ın eşsiz mirasını yansıtan son, çözülememiş ve oldukça tuhaf bir bilmeceydi.
Ve işte bu tuhaf hikaye ile birlikte en başa dönüyoruz. Einstein'ı Einstein yapan neydi? O çalınan beynindeki fazladan birkaç kıvrım mıydı? Yoksa okuldan kaçan, otoriteye meydan okuyan, merakını asla yitirmeyen ve evrenin en temel kurallarını bile sorgulamaktan korkmayan o asi ruhu muydu? Belki de onun bize bıraktığı en büyük denklem, cevabı hala aranmakta olan bu sorudur.